Merhaba arkadaşlar.
Ayaz'cığım merhabalar. Şimdi biz ne yapacağız Ayaz seninle?
Bunu çiçek yapacağız. Buza, buza, buza. Ondan sonra.
Evet. Bizim böyle bir aloe vera'mız vardı. Bu aloe vera'mızın birkaç tane daha böyle küçük yavrusu oldu. Şimdi biz onları çoğaltacağız Ayaz'la birlikte.
Hadi toprak buraya.
Evet, topraklarını Ayaz koyacak. Ben de çiçeklerini. Aloe vera'mızı çoğaltacağız değil mi Ayaz'cığım?
Hadi.
Hadi.
Hadi. Ne bekliyoruz hadi.
Ne bekliyoruz? Tamam. Evet, toprağımızın poşetini açtık. Şimdi Ayaz toprak dolduracak saksılarımıza.
Ay. Biraz döktüm bu yani.
Bir şey olmaz anneciğim, toplarız.
Sen de var mısın? Hayır. İşte dolduruyorum. Ay, <laughs> biraz döktüm. Alıyorum, alıyorum.
Ellerinle de alabilirsin istersen, öyle kürekle zor oluyorsa.
Tamam. Tamam. Gideyim biraz şöyle. Sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Hadi.
Sıkıntı değil mi? Tamam, peki.
Yes. Toprak. Toprak.
Güzel mi Ayaz toprakla oynamak?
Evet.
Çiçek mi ekeceksin sen onların içine?
Yok. Ben ekeceğim.
Tamam.
Yok sen.
Ben mi ekeyim çiçeklerine?
Evet.
Tamam.
Hadi böyle yapayım. İşte. Biraz güleyimiz oldu, biraz olmadı.
Evet anneciğim. Önce sarı saksıdan başladın değil mi?
Evet.
Kırmızıyı daha önce yapmıştık. Bunları da yedek almıştık.
Burada sen sakinsin.
Evet.
Biliyorum.
Alıyorsun. Çok mu ağır?
Yok değil hafif.
Hafif. Peki.
Anne bak. Kaybolmuş oldu. Bak pusu kayboldu. Pusu kaybolmadı azıcık.
Evet, bayağı bir koydun içine.
İşte kapattım burayı da.
Evet, biraz daha koyacaksın.
İşte.
Oo, bayağı aldın, değil mi Ayaz? Ben de bu arada aloe veraları ayırayım. Evet, böyle aloe veramızı döktük şimdi. Burada birkaç tane ayrı ayrı kökler oluşmuş. Bunları ayıracağız. Farklı farklı saksılara ekeceğiz. Çoğalmaları için böyle kökten ayrılmışlar.
Artık
Daha önce yapmamız gerekiyormuş aslında.
anne. Anne. Anne bak. Anne bak. Kırmızı, sarı, yeşil.
Evet, sen şimdi onlara toprak doldur Ayaz. Ben de bunların köklerini ayırayım, olur mu?
Tamam, olur. İstersen yapma, istersen yap.
Peki, tamam. Evet, biz böyle toprağımızı döktük. Aloe veramızı da böyle ayırdık. Böyle küçük küçük bir sürü kökler oluşmuş. Bunların hepsini ekeceğiz. Daha da köklenmesini bekleyeceğiz. Eski toprağımızla yeni toprağımızı da karıştırdık. Böyle Ayaz da dolduruyor. Kırmızı saksıyı doldurdu bile. Annesine yardım ediyor değil mi Ayaz?
Doldurmadım da.
Az kalmış.
Bu az kaldı, burada da yok.
Şöyle büyük aloe veramız ve küçük köklerimiz.
Biraz daha doldurayım.
Evet, birinci aloe veramızı ektik. Büyük olanı. Kenarlarına topraklarını da böyle koyduk. Bayağı büyümüş aloe veramız. Şimdi küçüklerini diğer saksılara ekeceğiz. Evet, kırmızı saksımızı ektikten sonra biz artık ellerle giriştik böyle. Ayaz'la birlikte. Şimdi küçük aloe veralarımızı ekeceğiz. Değil mi anneciğim?
Az kaldı büyüdüm anneciğim. Söylemek, söyletmek. Hı?
Evet, bayağı bir toprak doldurduk. Şimdi ben aloe verayı koyayım böyle Ayaz. Sen yanlarına yine toprak doldur, olur mu? Ben böyle tutayım.
Koy.
Dur şöyle birazcık açalım buralarını. Evet. Hadi sen toprağını doldur anneciğim.
Ya.
İşte toprağını. Das. Anne, das toprak.
Yok, taş değil, toprak birazcık böyle sertleşmiş. Onu elinle ez, yumuşasın Ayaz.
Hatta ne das? Das toprak.
Yok.
Das toprak.
Yok anneciğim, bak böyle sertleşmiş. Bak şöyle ezince yumuşuyor, gördün mü?
Gördüm. Ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin tabii ki. Bir tane daha öyle görürsek onu da sen yaparsın. Bak bu da sertleşmiş mesela. Al.
Ama
Şimdi sen şunun biraz bu tarafına toprak koy bakalım.
Kılayım mi arıyorum?
Hı hı. Evet.
Biraz daha doldursak.
Tamam, yeterli Ayaz.
Bitmedi daha, ne oldu? Bitmedi daha.
Ama fazla oluyor sanki toprağı.
Yok olmuyor. Biraz daha koysak iyi olur.
Şu aloe veraları da koyalım şuraya. Şunu da. Düzeltelim bunu. Evet, sarı saksımızı da böyle bitirdik. Şimdi sırada yeşil saksımızda, değil mi anneciğim? Şöyle küçük köklerimiz kaldı.
Oo, artık kim arayayım?
Şöyle yapalım. Ben de sana yardım edeyim Ayaz.
Anne, bu musak. Bu musak.
Evet, onu yumuşat bakalım hadi. Ez onu. Evet.
Anne bir tane daha top. O toprak bu da kadar. Bu ince yetti.
Evet.
Bu ince.
Son aloe veralarımızı ekiyoruz artık. Değil mi anneciğim? Yeşil saksımızı. Hadi ben tutayım Ayaz aloe verayı. Sen de topraklarını doldur.
Oo, çok iyi. Biraz yere döktüm, biraz burada kalmış.
Evet, <laughs> bayağı bir çiçeğin üstüne de geldi.
Ellerimizle yapalım biraz da, değil mi? Ben şöyle tutayım, sen bu tarafına dök.
Elim kirlendi. Kirliyim arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Evet, biz 3 aloe veramızı da ektik şimdi.
Sarı, kırmızı, yeşil.
Sarı, kırmızı, yeşil saksılarda böyle.
Sarı,
Farklı iki saksıda 6 tane daha aloe vera kökümüz oldu. Şimdi bunları Ayaz birazcık su verecek. Azar azar dök, tamam mı anneciğim? Birazcık oraya. Evet.
bir tane yine
Tamam. Bir tane de birazcık da buraya dök. Evet. Birazcık da buraya dök Ayaz. Şöyle çekelim. Tamam.
Bir tane.
Tamam.
Anne. Anne bir tane daha.
Bu kadar yeter.
Olmazsa olursa.
Bizi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone ol.
Abone olun. Teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. <laughs> Güneş geldi. Ayaz, rahatsız mı oldun güneşten?
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.